Hadi. <laughs> ya, hadi. Hadi çocuklar. Harika görünüyor. Tamam çocuklar. Geç hadi gel. Aa, tamam. Evet. <laughs> evet çocuklar sessiz olun lütfen. Her gruba tarihin farklı dönemleriyle ilgili birer araştırma konusu vereceğim. Ve soru da şu olacak. Seçtiğiniz dönemin günümüz dünyası üzerindeki etkisi nedir? Evet Sera. Senin grubun eski Yunanlıları alsın lütfen. Ravi siz Romalıları alın. Ve Deni'nin grubu da... Hmm, evet, sizinki birazcık zor. Orta çağ alıyorsunuz ki, bazıları buna karanlık çağlarda diyor. Ah, çok sıkıcı. Bakalım nasıl halledeceksiniz? Ah, evet, <laughs> evet, öğretmenim. Ah, evet. Evet Sharon, siz de Rönesans aldınız. Bu kütüphane görevlisi mi? Sanırım öyle. Karanlık çağların bizimle nasıl bir ilgisi var ki? Sessiz ol. Ya, affedersiniz. Rahatsız ediyorum. Ne istiyorsunuz? karanlık çağların günümüz dünyasına olan etkilerini bulmamız gerekiyor da. Tarihte hiçbir dönem böyle kötü atlandırılmamıştır. Dokunma. Pa biçilmezdir o. Sanırım birileri aklınızı saçma sapan şeylerle dolduruyor değil mi? Boşa harcanmış bin koca yıl. Tarihte bir kara delik. Haksız mı? Evet, evet sanırım. Gördünüz mü hep aynı? Sanırsınız ki... Barbarların her şeyi yakıp yıktığı, önceki medeniyetlerden geri kalanları yok ettiği, hep çamur, hastalık, ölüm ve değerli hiçbir şeyin icat edilmediği bir dönem değil mi? Hayır, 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 hayır. Hadi bakalım gidin. Tamam özür dileriz. Hadi belki de hiç değmez. Herkes Yunanlıların ve Romalıların hemen hemen her şeyi keşfettiğini zaten biliyor. Aha biliyorum. biliyorlar mı? Ve bundan gerçekten eminsiniz değil mi? Esasında size göre bir şeyler var. Konuya hazır gibi görünüyorsun. Sanırım bir şeyler ayarlayabilirim. Beni izleyin. Elimde tam size göre bir kitap var. Zor. Ya, affedersiniz. Biz nereye gidiyoruz? Karanlıktan aydınlığa benim genç dostum. Okyanustan karaya. Bilmeniz gereken şeyler var. Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi biliyorum buralara bir yerlere koymuştum. Evet. Aha, işte burada. Şimdi... Bir bakın bakalım. Cesaretiniz varsa. Hı? Neler oluyor? Karanlık çağlara hoş geldiniz. Ya da esas bilinmesi gereken adıyla... ...altın çağlar. Siz kimsiniz? Ben El Cezeri. Mühendis ve dahi bir kaşif. Bunun karanlık çağlar olduğunu söylediğinizi sanmıştım. Pek de karanlık... ...görünmüyor. Çünkü her şey bir bakış... ...açısından ibarettir... ...yakında aydınlanacak olan arkadaşım. Elbette dünyanın bazı yerleri işte de karanlık değildi. Lakin İspanya'dan Çin'e kadar uzanan bir medeniyette buluşların ve keşiflerin altın ışınları her şeyin üzerinde parlayıp her yeri aydınlattı. Hangi medeniyet bu? İslam medeniyeti benim genç dostum. Farklı inanca sahip alim ve bilim adamlarına göre insanlık tarafından bilinen en önemli buluşlardan bazıları bu dönemde yapıldı. Ki bunlar daha eski medeniyetlerin bilgileriyle yapılmış ama modern dünyanızı olan bağlantıları hayal edebileceğinizden fazladır. Ne gibi mesela? <laughs> mesela her türlü şey. Bunun fotoğrafını çekmem gerek. Bunun iyi bir fikir olduğunu biliyordum. Sen de kimsin? Sizi İbnül Heysem'le tanıştırmama izin verin fikirleri kameranın keşfine yol açan müthiş bir bilim adamı. Kamerayı siz mi keşfettiniz? Gözlerimizin nasıl çalıştığını açıklayarak günümüz kameralarının keşfedilmesine öncülük ettim. Karanlık bir odadaki küçük bir delikten bir resmin başka bir zemine yansıtılmasının yolunu buldum. Buna daha sonra karanlık kutu adı verildi. Bu buluştan yola çıkarak daha nelerin keşfedildiğini düşünün. Kameralar, sinema... ...hep aynı ilkeyi benimsemiştir. Bu harika. Aşağıdakiler dikkat! Ha? Bu da kim? Bu benim çok iyi arkadaşım... ...Abbas İbn Firnas. Kendisi tutkulu bir şekilde insanların uçabileceğine inanırdı. Vay canına. Kendisi Wright kardeşlerden bin yıl önce uçmayı hayal etmeye cesaret etmişti. <laughs> Hep uçağa binip gittiğiniz tatillerde onu hatırlayın. Abbas İbn Firnas. Geri çekilin. Uçmaya hazırım. Ha? <laughs> <laughs> Ama unuttuğu bir şey vardı. Kuyruk. inişe yarayan çok önemli bir şey. Sırtım. Doktor. Beni mi çağırdın? Ah eski dostum. Neden genç misafirlerime kendini tanıtmıyorsun? Ben Ebul Kasım Zehravi. Çoğu insan beni cerrahinin babası olarak bilir. O zamanlar gerçekten ameliyat yapabiliyor muydunuz? Elbette yapıyorduk. Hatta icat ettiğim ameliyat aletlerinin çoğu günümüz hastanelerinde hala kullanılıyor. Affedersiniz hastalardan birine yardım etmem gerekiyor. Neşter! Sanırım dikiş atılmasına ihtiyacım var. O halde katküt kullanacağım. Katküt mü? Hayvanların bağırsağından yapılmış dikiş ipi. İç yaralarda kullanmak için. Doktorlarınız bugün hala bunu kullanıyorlar. Üzgünüm gitmeliyim. Bu da kim? Bu Meryem el Usturlavi. Zamanının en harika kadınlarından biri. Oldukça gelişmiş usturlaplar yapmıştır. Usturo ne? Usturlaplar. Elinizde tutabileceğiniz şekilde küçük bir tablette gökyüzünü ve yıldızları gösterir. Bunları eski bir yön bulma, hesaplama ya da zamanlama aletleri olarak düşünün. Şimdilerde ise saat, pusula ya da uydu cihazlarınız var. Ah. Bunlar insanların ve gezginlerin dünyayı dolaşmalarını sağlıyor. Bilimin en parlak olduğu dönem. Ve bunların hepsi altın çağda mı geliştirilmişti? Bu buzlağının sadece gözle görünen kısmı. Hayatın tüm yönlerini kapsayan binlerce icat yapıldı ve takip eden yıllarda bunların ortaça Avrupa'sında izler bırakan bir sürü etkileri oldu. Gördüğünüz gibi işte karanlık değilmiş. Peki ya sen? Ben? Sen neyi keşfettin? Kendini beğenmiş gibi görünmek istemem ama ben de mühendislikte çığır açan önemli katkılarda bulundum. Bunların içinde en önemlisi krank ve piston kolu kullanarak devir hareketini doğrusal harekete çevirmeyi başarabilmemdir sanırım. Bu pompa ve motorlarda oldukça önemlidir. Aslında Böyle bir buluş olmasaydı, endüstri devrimi yüzyıllar sonra nasıl gerçekleşirdi hiçbir fikrim yok. Hak ettiğim takdiri hiçbir zaman göremedim. Ama en başta gelen gururum, zamanı gösteren efsanevi filli saatidir. O bir saat mi? Evet. Dünyanın dört bir yanından ve çeşitli kültürlerinden toplanmış düzünelerce parça Hindistan, Aha. Yunan, Arap, Mısırlı ve Çinli. Vay canına bir Birleşmiş Milletler saati. Çok muhteşem bir şey bu. Gerçekten zamanı gösteriyor mu? Ha Evet tabii ki eğer bu icatlarım olmasaydı binlerce insan her şeye geç kalacaktı. <laughs> Zamanla bahsetmişken sizi geri götürsek iyi olacak ve hatırlayın, herkese anlatın. Bu altın çağdı ve ben size bu dönemin küçücük bir bölümünü gösterdim. Gününüzle bağlantılı daha sayısız bilim adamı ve keşif var. Artık bunları kendiniz bulmak zorundasınız. Hayır bekleyin. Vay canına. Yaptın mı? Evet. Evet. Bu hiç de sıkıcı değildi aslında. <laughs> Hadi geç kalacağız. <laughs> ha? Evet çocuklar, neler öğrendik bir bakalım. Romalılar, Yunanlılar, Rönesans ve Endüstri Devrimi. Hepsi günümüzle oldukça bağlantılı. Aa, dinelim grubu nerede? İşte orada öğretmenim. Aa! Bizim Korkusuz Karanlık Çağlar grubumuz büyük ihtimalle günümüz dünyasıyla bir bağlantı kurabilmekte çok zorlandınız. Öğretmenim aslında bu tam olarak doğru değil.